Karşım Roblox'ta ne yapıyoruz?
Arsenal diye bir oyun bulduk. Onu oynuyoruz.
Evet, silah ve bıçaklı bir tane oyun oynayacağız. Biz karşımla belki ekip olmayabiliriz.
Evet.
Şimdi karşımdan gireyim şöyle.
Mavi ve kırmızı takım var.
Karşım kırmızıdan, ben de kimden oldum ben? Ben de kırmızıdan oldum arkadaşlar. Galiba.
Arkadaşlar biz tam oynayamıyoruz. Yani daha yeni başladık. Öğreneceğiz oyunu. Neyse.
Evet, arkadaşlar ben de giriyor.
Ben birazcık oynadım ama hala bilmiyorum.
Arkadaşlar şu an karşım neye basacağım?
Ha, tek kırmızıya basabiliyorsun.
Ve arkadaşlar kırmızı olduk. Ben de kırmızı. Nasıl vuracağız? Böyle mi? Nasıl vuracağız? Ha, böyle.
Artık silah var. Ama arkadaşlar bana değişik bir silah geldi.
Arkadaşlar öyle.
Böyle roket.
Arkadaşlar nasıl aldın? Karşım nasıl aldın onu?
Bilmiyorum, kendiliğinden geldi.
Karşım buradayım.
Adamı öldürdüm bu arada. Ya yok.
Buradayım karşım.
Neredesin?
Bak önündeyim.
Ha.
Gel karşım, neredesin? Ama arkadaşlar kazanan Shark Dieter oldu. Aa, pompalı tüfek bu. Pompalıya verdim. Şu ruin olsun. Karşım 4 takım mı yapalım? 4 takım yapalım. Yapalım diyelim. 0 diyeceğiz.
Herkes tek tek yakar. Galiba. Evet.
Arkadaşlar ben güzel bir yer bulacağım.
Sen hangi takımsın?
Mavi. Hepimiz mavi zaten.
Ben de kırmızı.
<clears throat>
Kırmızılar da biliyorum.
Aa, kırmızılar da varmış. Nerede ki kırmızılar?
Ya şimdi ben geziniyorum ama.
Karşım kırmızılı var orada. Karşım hile açmış o. Aa, elime bir tane silah geldi. Bu ne ya?
Arkadaşlar bu adam harbiden hile atıyor. Vuruyorum vuruyorum. Bir şey yapmıyor.
Arkadaşlar kırmızıdan olmuşuz.
Kırmızılar enfeksiyon modu seçilmiş galiba. Maviler, kırmızılarda böyle pompa mı ne bir şey var. Mavilerde silah var.
Arkadaşlar karşım zıplayarak dal. Karşım sen benim eşyalarımı mı alıyorsun?
Hayır. Ben anlamadım ama.
Ha şimdi
Rastgele şey dedim ben.
tamam ben de rastgele
Bir de Ridget Park dedim.
ben neon diyeceğim.
Ne ondan çok seçildi.
Neden olmuyor? Ha tamam. Nasıl çıkacağız ya?
Yanda bir şey var karşı. Kırmızı bir şey.
Hani?
Altta.
Ha, tamam.
Şuradaymış.
4.
Başlayalım.
Kill them all. Make them suffer.
Ben mavi dedim vallahi. Ne çıkarsa.
Arkadaşlar bana nasıl bir silah geldiyse yani. Ne diyeyim artık. Arkadaşlar bir güzel silah yok ya. Oy arkadaşlar elime ne geldi öyle?
Arkadaşlar adamları vuruyorum ama yani adamlar
Elime lazerli silah geldi az önce.
bana da değişik.
Of şimdi lazerli geldi. Ha pompalıymış bu. Ben kırmızıdan ya. Arkamda bir tane mavi.
Aa, bana ikili silah geldi lan. Çok iyi silah.
Ne arkadaşlar? Arkadaşlar oyun çok şey.
Arkadaşlar ben vallahi
Uf taramalı geldi arkadaşlar bana. Bakın.
bana da AK-47 ne geldi? Ona benzer bir silah geldi.
Arkadaşlar silah değiştirdik mi?
Arkadaşlar bu arada adam öldürdüm az önce.
Tamam.
Kill them all. Make them suffer.
Arkadaşlar güzel silah çıktı.
Hadi be, adam arkadan da aldı. Adam diyorum, kadınmış ya.
Aa arkadaşlar vuruyorduk.
Hayır.
Bu lazerli silah hiç şey yapmayacağım.
Adam arkadaşlar, adam herhalde tüfek mi ne gelmiş? Bu ne?
Bak karşıma öyle pizza geldi.
Arkadaşlar elime pizza geldi ama o yok. Sana ne gelmiş? Bana pizza geliyor.
Ben yiyor muyum bunu?
Ha şimdi susturucu geldi ya. Oy taramalıya bak arkadaşlar.
Pizza atıyorum. Şuna bak ya. Hasar bile vermiyor. Pizza, pizza, pizza. Pizza. Pizza bitti.
Arkadaşlar yanlışlıkla ama ne?
Nereye girdim?
Arkadaşlar uçuruyorlar insanları. Millet insanı.
Pizza.
Hop ta ta ta. Ta ta ta. Ya arkadaşlar.
Patates patates patates.
Bu maviler kim? Bakın arkadaşlar tarıyorlar orada.
Pizza, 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 pizza. Arkadaşlar var ya, pizza hiç vurmuyor. Bu ne ya? Heh, güzel bir silah verdi. Ha bu sefer AK-47 gibi bir şey geldi.
Arkadaşlar şurada 2 dakika mermi dolmuşum.
Adamlar pizzayla vurdu.
Lan bu pizza kim? Abi pizzalar yakından vurunca çok hasar veriyor.
Oğlum. Arkadaşlar bir tane adam oluyor.
Aa arkadaşlar pizzalı var burada, pizzalı.
Altın bile AK-47 geliyor.
Aha. Vay birisini öldürdüm.
Arkadaşlar var ya. Bitti. Oyun da bitti. Ne yapar?
<laughs>
Haşim. O ya senin iki tane var la. Benim bir tane var. Benden öndesin.
Evet ben 2 tane kişi öldürdüm.
Kırmızıymışsın bir de.
Evet. Şey paylonço enfeksiyon.
Ben ateşli parti dedi.
Şu çölü seçeceğim ben. 4 takım seçtim.
Ne seçelim şey?
Ha çöl seçildi.
Ne diyor?
Ne diye karşım?
Ben vallahi
Tamam 3 dedik.
kırmızı mısın?
Maviyim.
Ha, ben de kırmızı oldum yani.
Arkadaşlar çok şey yapıyorlar. Uf arkadaşlar ne geldi lan? Arkadaşlar Skibidi Tuvalet'teki dedenin yanındaki şeyi silahlı o.
Oo!
Ya bu Burak kim Allah'ınızı seviyorsunuz ya.
O adam tek atıyor, adam tek atıyor. Oha, oha, oha. Adamın kaç milyon canı var. Benim 100 var ya.
Hı. Aa, karşım benden önde şimdi. Ha arkadaşlar.
Hadi be.
İki tane adam ne ara öldürdün ya? Ona var ya şanslı adam öldürdü. Harley Quinn.
Arkadaşlar bir güzel silah gelmiyor ki. Gelmişler susturucu veriyorlar bana.
Ya bu ne? Karşı dikkat et, troll yüzlü birisi çok iyi oynuyor.
Üf. Kardeşim o bizden işte. Ya bu kırmızılarda bir tane pro var. Kız. Şimdi bakalım. Aha. İyi. Allah.
Allah
Yes, birisini öldürdüm.
karşı var ya.
Aa, iki kişi öldürmüşüm lan.
Ben ne ara iki oldum?
Aa, kırmızı olduğu yere gelmişim.
Vuruyorum, adamlar ölmüyor ya.
Hemen ya adamlar hile açmış ya.
Lan ne oldu?
Of, taramalı geldi sonunda ya.
Karşım bana hep AK-47 geliyor.
Bana da geldi şimdi. Hadi be. Ve kazandık. Oha.
Ben anlamadım var ya, 3 tane kişi öldü. Ben lazer etiketi dedim.
Arkadaşlar bu son turumuz olsun. Şöyle.
Devam edelim.
Tamam.
Yine seçelim.
Şöyle şöyle. Sıfır seçtim ben. Kırmızı oldum arkadaşlar.
Şimdi kırmızı
Arkadaşlar oha arkadaşlar sniper oldum.
arkadaşlar karşım 2 oldu.
Puh, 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 puh. Ya arkadaşlar güzel silah yok mu ya? Taramalı istiyorum ben böyle.
Arkadaşlar ben galiba bir tane bile adam öldüremeyeceğim.
Üf.
Bu ne? Doğduğum gibi ölüyorum adamlar.
Lan nereye düştüm? Bunu olmasına neden izin verdin? Oh tamam, alev geldi ya. Karşım sen kimdensin? Kırmızı.
Ben anlamadım mı?
Lan ana. Arkadaşlar bu kız çok iyi oynuyor ya.
Adam ölümsüz arkadaşlar.
Şşt. Öf.
Ya bir tane bile vuramıyorum adamlara.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videonun gelmesi istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.